Adana'da bir hırsız hastane önüne park edilen motosikleti çalıp kaçtı. Polis o hırsızı dakikalar içerisinde yakaladı. Hırsız ifadesinde ayak parmağım ağrıyor, eve gitmek için çaldım dedi. Ama tabii ki hapisten kurtulamadı. Sırada bugün kayda geçen hırsızlar var.
Şehir hastanesine hasta ziyaretine geldi ve motosikletini park etti. O içeri girer girmez hırsız harekete geçti. Hırsız önce motosiklete bindi, sonra inip sürüklemeye başladı ve gözlerden uzaklaştı. Hırsız kısa süre sonra yakayı ele verdi. Ayak parmağım ağrıyordu, motosikleti eve gitmek için çaldım dedi ama hapse girmekten kurtulamadı. İstanbul Fatih'teki iş yerine hırsızlık için girmişlerdi. Kasayı açamayınca onu sürükleye sürükleye çaldılar ve arabaya yükleyip kaçtılar. Kasanın içinde iki bin beş yüz dolar, altı yüz euro, on bin lira, çek defteri ve senetler vardı. Polis hırsızların Manisa'ya kaçtığını belirledi ve kaldıkları eve operasyon düzenledi. Hırsızlar yakalanıp İstanbul'a getirildi. İkisi de çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Çok rahatlar, elleri ceplerinde apartmana giriyorlar. Niyetleri ise içerideki motosikleti çalmak. Etrafı kolaçan eden iki hırsız dışarı çıkardıkları motosiklete binip oradan uzaklaştı. Polis şimdi o hırsızların peşinde. İçinde iki bin beş yüz dolar ve çek koçanı olan çantayı arabanın üzerine koydu. Sonra onu unutup hareket etti. Yere düşen çantayı bulan kişi onu yol kenarındaki spor aletlerinin üzerine bıraktı. Bebek arabasıyla yürüyen bu kadın çantayı fark etti ve harekete geçti. Çevreyi kolaçan edip çantayı aldı ve oradan uzaklaştı. Çantanın sahibi şikayetçi oldu. Polis şimdi o kadının peşinde. Bungalov kiralama vaadiyle iki yüz on altı kişiyi dolandırdılar. Polis o çetenin peşine düştü. altı aylık takibin ardından on bir ilde operasyon için düğmeye basıldı. Baskınlarda yirmi altı kişi yakalandı. Şüphelilerin banka ve kripto hesaplarında beş yüz yirmi bir milyon üç yüz otuz dört bin iki yüz liralık işlem hacmi olduğu belirlendi. yirmi altı sanıktan yirmi ikisi tutuklandı. elli yedi yaşındaki adam ıhlamur satıyordu. Para bozdurmaya gitti ama telefonunu tezgahta bıraktı. O sırada yoldan geçen bir kişi telefonu gördü ve çalıp kaçtı. Kısa süre sonra yakalanan hırsızın telefonu sattığı ortaya çıktı.